Sevgili seyirciler merhaba, Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Ufuk Yurtsever. Kendisi tekstil mühendisi. Ufuk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz Ufuk Bey?
Ufuk Yurtsever, bin dokuz yüz yetmiş beş İzmir doğumluyum.
Hı hı.
Mesleki kariyerimde tekstil seçtim. Tekstil mühendisliği okudum.
Hı hı.
Tekstil mühendisliğini seçerken çevremdeki insanlar etkili oldu çok fazla.
Hı hı.
Beni yönlendirdiler ve bir şekilde girdikten sonra da bu mesleği yapmaya devam ettim.
Hı hı.
Tekstil mühendisliği gene bir mühendislik, diğer bildiğimiz mühendislikler gibi.
Hı hı.
Biraz daha işin hani sanatsal yanı da var. Ama temel anlamda tekstil mühendislerinin asıl fonksiyonu tabii ki mühendislik.
Hı hı.
Ve bu mühendislik formasyonuyla birlikte tekstille ilgili temel bilgiler aldığınız bir okul. Eğlenceli ve güzel bir bölüm.
Hı hı. Peki e, Ufuk Bey, şimdi siz meslek lisesi çıkışlı mısınız tekstil bölümünde?
Ben Fen Lisesi'nden mezun oldum.
Lisede? Hı hı. Sonrasında üniversite?
Sonrasında e, üniversitede tekstil mühendisliği bölümünü seçtim.
Hı hı.
E, Orada dört artı bir yıl gibi bir opsiyonu var. Bir yılda hazırlık opsiyonu vardı. Hazırlık opsiyonunu okudum İngilizce olarak.
Hı hı.
E, Fen Lisesi'nde de işte aşağı yukarı benim bulunduğum dönemde e, Türkiye'de kısıtlı sayıda fen lisesi vardı.
Hı hı.
Sonrasında tabii biraz daha fen liselerinin sayısı arttı. Bunun yanında tabii fen, normalde meslek liselerinden de biraz önce söylediğiniz gibi meslek liselerinden de tekstil bölümüyle ilgili bir yetişmiş iş gücü çıkıyor ortaya.
Hı hı. Hı hı. Peki bu noktada Ufuk Bey şöyle bir şey sorsam size.
Ama
Ee, meslek liselerinde tekstil bölümünün olması sizce e, şimdi alt kademe yöneticilerdeki nitelik ve nicelik durumunu nasıl etkiliyor?
şimdi tekstilde, sadece tekstilde değil tabii, meslek liseleri bağlamında baktığımızda tüm bir bölümlerde meslek liseleri konusunda eski zamanlardaki bir verimlilik yok. Meslek liselerinin sayısı geçmişe nazaran bir arz talep eğrisi diye düşünürsek bunu, geçmişe nazaran çok daha az.
Hı hı.
Tabii bu da sektörde yer alan işte gerek orta ve üst kademe yöneticiler, gerek işverenleri daha kalifiye, yani bizim usta dediğimiz, işte teknisyen dediğimiz, tekniker dediğimiz daha kalifiye elemanları bulmakta zorlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla meslek liselerinin aslında biraz daha geliştirilmesi, sadece tekstil dediğim gibi her tekstil haricinde diğer tüm branşlarda da orta segmentin e, tekrar bir kurulması, e, bir setup edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu tabii bizim için de dediğim gibi özellikle üst kademe yöneticiler ve işverenler için de bir kolaylık. Çünkü hem iletişim komünikasyonunuzu rahatlıkla kurabileceğiniz hem de bu işi temelde eğitimini almış insanlarla çalışacağınız için bu alışverişten her iki tarafta daha faydalı çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama meslek liselerinin dediğim gibi hani bir noktada biraz daha öne gelmesi lazım.
Hı hı.
Üniversite kısmında ise bu iş biraz daha e, gene biraz önce bahsettiğim arz talep eğrisi gibi düşünürsek, üniversitelerde tekstil mühendislerinin sayısı böyle bir asimetrik artış içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu asimetrik artış e, bir ürünü ne kadar fazla arz ederseniz ya da bir şeyi ne kadar e, piyasaya sürerseniz, e, eğer talep onu karşılayacak, talep onun altında kaldığında bu sefer de bu işi hani rayiciyle yapmak ya da e, bu işi e, karşılığında, bu işin karşılığında almaz, almanız gereken e, görmüyorsanız çok da mantıklı olmuyor tabii bu durumda bu seçenek.
Talebi görmüyorsanız. Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla hani bir balans kurulmalı, bir denge kurulmalı.
Hı hı.
Bence şu anda üst kademe düşünürsek, yani bizim gibi mühendis segmentinde e, üniversite mezunu, lisans sahibi insanları düşünürsek veya yüksek lisans, e, bunlardan ziyade bence orta kademede yönetici sayılarının arttırılması gerekli ve elzem diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Gerekli. Evet.
Üniversite konusunda da seçimler biraz da şeyle olmalı. E, bizde bu iş tam böyle tutkularla olmuyor.
Hı hı.
Biraz tutkularla olmalı.
Hı.
İnsanlar sevdikleri, hoşlandıkları, ileride e, yaparken keyif alacakları işleri seçmeliler.
Çok doğru. Çünkü aslında tekstil dediğimizde sadece, eee, giyim olarak, eee, düşünmemek lazım. Bu kumaşın dokusu veya, eee, herhangi bir biz tabii, eee, programdan önce de biraz sohbet etme fırsatı bulduk.
Hı hı.
Eee, sadece giyim olarak değil, eee, koltuk kumaşı dediğimiz gibi değil mi? Bu organik, eee, ürünler, eee, tarımsal olarak da mesela pamuk.
Evet.
Eee, aslında genel olarak düşündüğümüz zaman, çok geniş kapsamlı olarak düşündüğümüz zaman, eee, çok fonksiyonlu bir s-, e, sektör, bir meslek aslında.
Şimdi tekstili sadece şöyle e, düşünmemek lazım. İşte üzerimize giydiğimiz tişört ya da işte yatarken giydiğimiz bir pijama ya da bir törene giderken bir yere giydiğimiz güzel bir takım elbise.
Hı hı. Hı hı.
Tekstil sadece bunlar değil.
Evet.
İşte oturduğunuz koltukta da tekstil malzemesi var.
Hı hı.
İşte uzaya giden bir astronotun üzerindeki kıyafette de tekstil malzemesi var.
Tabii.
Ee, Ve sadece hani bu tekstil malzemeleriyle birlikte bir de bunun yan sanayi dediğimiz, yan sanayi demek tam doğru olmaz da destekleyici şeyler var.
Hı hı.
Mesela işte tekstil kimyasalları üreten firmalar var.
Hı hı.
Bu çok geniş bir kapsam, çok geniş bir ağ, çok geniş bir ağ.
Evet, yelpazesi çok geniş aslında. Evet.
Bu e, tekstil aslında çok önemli kılıyor.
Evet.
E, tekstil emek yoğun bir sektör.
Hı hı.
E, elbette otomasyonun uygulandığı kısımlar, alanlar da mevcut.
Hı hı.
E, ama her halükarda halen günümüzde e, emek yoğun sektör olma fonksiyonunu halen devam ettiriyor.
Evet.
Ama tekstil dediğim gibi hani bunu tek böyle bir giyim eşyası tarzında değil, bu deri de tekstilin içine giriyor.
Evet, o, o yönde bakmamak lazım. Tabii.
Dediğim gibi oturduğunuz koltuktaki döşeme kumaşı da bir de oradan anlattığınız gibi, biraz önce anlattığınız gibi fonksiyonel olanları var ki bu biraz daha teknik tekstillere doğru kayan meseleler de var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Orada biraz daha yelpaze değişiyor.
Evet.
Aslında düşünürseniz hani Türkiye'nin de e, bence e, ki çoğu meslektaşım da katılacaktır buna.
Hı hı.
E, kar marjı daha yüksek olan, e, daha efektif, biraz önce bahsettiğim teknik tekstiller gibi.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela işte biraz önce söyledim, bu çok unik, böyle çok sıra dışı bir örnek ama mesela bir astronotun elbisesi.
Hı hı. Evet.
E, o tarz ya da daha böyle fonksiyonel tekstil üretmesi ki bunların dediğim gibi kar marjları çok daha yüksek.
Hı hı.
Bu işleri yapan firmaları bir adım öne çıkarıyor. Şimdi benim çalıştığım şirkette de bizim kendi Ar-Ge merkezimiz var.
Çok doğru. Hı hı.
Mesela bu pandemi sürecinde e, bu maskeler biliyorsunuz çok fazla hayatımıza girdi.
Evet. Hı hı.
Maske kullanımına dair e, yaptığımız uygulamalar oldu, oldu, projelerimiz oldu. Bu projelerde bizim e, tabii ekip olarak çalıştığımız arkadaşlar oldu.
Hı hı.
E, belli başlı maskeler ürettik.
Hı hı.
E, işte antibakteriyel olanlar, işte normalde kullanım süresini uzatmaya çalıştığımız maskeler gibi.
Hı hı.
Bu biraz daha işin aslında şey yani, hani bu gene dediğim maske de çok böyle sıra dışı bir örnek olabilir ama e, örnekler çoğaltılabilir.
Hı hı. Evet.
E, bence bu tarz bir üretime yönelmek ya da bu tarz bir e, yaklaşımla tekstile yaklaşmak bazı firmaları daha öne çıkarabilir ya da bazı bu işle ilgilenen kişileri daha öne çıkarabilir.
Çok doğru. Peki Ufuk Bey, bu noktada biraz da yasal sürece değinsek. Eee, tekstil mühendisliği nosyonunun diğer mühendisliklere nazaran yetki ve sorumluluklarının yasal anlamda tam tanımlanmış, eee, olması durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle şimdi e, Diğer mühendisliklerde e, hani çok fazla detayına hakim değilim ama mesela e, bir inşaat yapıyorsanız bir elektrik mühendisinin teftişine, onayına ya da e, belli başlı e, firmaların kuruluşunda e, bir mühendislik sertifikasına ya da bir mühendislik diplomasına ihtiyacınız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela bir e, tekstilde bilmiyorum e, bir işletme kurarken bir tekstil mühendisliği onayı gibi ya da tekstil mühendisliğinin kontrolündedir gibi bir mekanizma yok.
Hı hı.
Herhalde bu konularda daha çok bu e, işte odaların işi oluyor. İşte mühendisler odası, tekstil mühendisleri odası gibi.
Hı hı.
Aslında tekstil mühendisi de bir mühendis.
Evet.
Eğitim olarak en az bir buçuk ya da iki yıl olmak kaydıyla mühendislik eğitimlerinin tamamını alıyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla tekstil mühendislerinin de böyle bir sertifikasyona ya da böyle bir e, yetkiye sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl bir elektrik mühendisinin, inşaat mühendisinin, makine mühendisinin bu konularda bir yetkisi varsa tekstil mühendisliğinde de odanın tabii daha böyle aktif olarak çalışarak bu konuda daha kapsamlı bir e, inceleme yapabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Çok doğru. Peki bu noktada bir size bir soru daha yöneltsem, e, Ufuk Bey. Sektörün güncel durumu, global krizlerin özellikle ülkemizde sektöre etkisi nelerdir?
Global krizler, bir de savaşlar var tabii biliyorsunuz.
Evet.
Arka arkaya patlak veren.
Yani bunlar çok da aslında hakim olamadığımız şeyler. Yani bizim, e, kontrolümüzde olmayan durumlar. E, bu noktalarda siz ülkemizin, e, tekstil yönünde, tekstil mühendisliği yönünde, e, ilerleyişini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi tabii karşımıza e, bu sıra dışı olaylar olunca, çünkü krizler aslında sıra dışı olaylar.
Tabii.
E, bunların herhalde silsile halinde gelen krizler var aslında doksanlı yılların sonundan itibaren.
Hı hı.
Bütün sanayi sektörünü vuran, tabii sadece tekstilde değil.
Hı hı.
Bu tabii silsile halinde gelen krizler bir şekilde e, insanların alım dürtülerini de etkiliyor.
Hı hı.
Yani normalde e, gidip de bir şey almak yerine tasarruf etme şekline dönüşüyor.
Evet.
E, Dolayısıyla bu da bir şey yaratıyor.
Hı hı.
Daralmaya yol açıyor krizler.
Hı hı.
İnsanlar daha temkinli davranıyor. Daha temkinli davrandıkları zaman da tabii bu sefer sizin ürün sattığınız işte büyük firmalar var. Dünya çapında global firmalar.
Hı hı.
Bunlar tabii tedarik sizden tüm tedarik süreçlerinde, uyguladıkları tedarik süreçlerinde bir daralmaya gidiyorlar. Ya da daha temkinli davranıyorlar diyelim, daralmaya gidiyordan ziyade.
Hı hı. Doğru.
E, bu durum tabii dolaylı olarak e, üreticiyi etkiliyor.
Hı hı.
E, tabii üreticinin etkilenmesi Gene dolaylı olarak e, işverenden işçiye kadar herkesi etkiliyor.
Evet, evet.
E, tüketiciyi de etkiliyor.
Tüketiciyi de etkiliyor. Zincirleme, eee, şekilde bir halka, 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 halka büyüyor.
Yani domino taşı gibi bir tanesini devirdiğiniz zaman diğerleri de yıkılıyor.
Çok doğru. Evet. Hı hı.
Böyle bir durumda tabii e, yapılabilecek şeyler e, biraz daha e, kriz demeyeyim de bu krizlerin e, soğukkanlı karşılamak gerekiyor belki.
Hı hı. Kriz yönetimini daha, eee, mantık yönünde, mantıksal olarak, öngörülü olarak aslında.
Büyük bu global krizi elbette siz yönetemezsiniz ama global krizin etkilerini, işletme üzerindeki etkilerini belli oranda yönetebilme şansınız var.
Tabii ki. Hı hı. Evet, o onları öngörerek, yani herhangi bir kriz durumunda, eee, siz firma olarak aslında öngörülü olup kriz, ııı, anında nasıl davranabiliriz, sonuç odaklı nasıl olabiliriz?
Evet.
Hem tüketici hem işveren hem, eee, işi yapan, eee, emekçiler için ne kadar az zarara indirebiliriz'i düşünerek tabii ki ona göre hareket ediyorsunuz.
Bir de farklı bir, şöyle bir algı da var aslında. Şimdi mesela bu şeyle birlikte, krizlerle birlikte, dediğim gibi savaşlarla da birlikte.
Hı hı.
Şimdi Avrupa'nın aslında çok fazla alışık olmadığı, onların da yüzleştiği bir enflasyon kavramı çıktı.
Hı hı.
Şimdi biz maziden çok uzak olmadığı için bize enflasyon kavramı, bizim bizdeki enflasyon tepkisiyle Avrupa'daki enflasyon tepkisi de farklı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizde mesela Türkiye'de bir ürünün biraz enflasyon yükseldiği zaman bunu alayım da yarın üç lira değil altı lira olur gibi bir yaklaşım var. Tabii bu da aslında negatif bir şey. Enflasyonu daha fazla tetikleyen bir şey.
Hı hı.
Ama Avrupa'daki adam birden bir yirmi beşe gittiği zaman bunun fiyatı o bir yirmi beş olmuş. bir olsun tekrar alırım gibi bir yaklaşımları da var.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi enflasyon kavramına çok böyle bu kadar uzun vadeli bir enflasyon kavramına çok fazla alışkın değiller.
Evet, evet, çok doğru. Ufuk Bey, peki programımızın sonuna yaklaşırken son bir soru daha yöneltsem size. Eee, tekstilde kalitenin ve belgelendirmenin önemi, özellikle sürdürülebilirlik ve izlenebilirlik konusunda ne düşünüyorsunuz? Çok kısaca bir toparlayabilirsek.
Şimdi e, tekstilde aslında e, bu sürdürülebilirlik ve izlenebilirlik konusu e, çok fazla öne çıkmış durumda.
Hı hı.
Özellikle son yıllarda.
Hı hı.
E, bağımsız sertifikasyon yapan kuruluşlar var. E, bunlar e, sizin kullandığınız ham maddenin kaynağından e, nihai hale, nihai ürün haline getirene kadar olan tüm proseslerini kayıt altına alıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için bazı işte F S C dedikleri mesela orman ürünleriyle ilgili bir şey var ki tekstilde de e, bizim rejenere kullandığımız orman ürünleri var.
Hı hı.
E, belki viskon diyebiliyorsunuz mesela örneğin.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tür ürünlerde e, size kaynağından itibaren e, bunu izlenebilir bir hale getiriyorlar, getiriliyor.
Hı hı.
E, tabii bunun izlenebilir hale gelmiş olması demek e, sizin tüm e, bu hat boyunca, proses boyunca bu ürünün nereden geldiğini, e, nasıl elde edildiğini gibi bütün kavramlara hakim olmanızı sağlıyor.
Hı hı.
Sağlıyor ki bu bir kontrollü üretim gibi de oluyor. Ayrıca e, böyle olduğu zaman e, ormanlarınızı da korumuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu işi tamamen kontrol proseslerle e, işte her proseste bunları izleyerek kontrollü bir hale getirdiğinizde.
Hı hı.
Diğer bir e, gene sertifikasyon belgelendirme işlemi recycle dedikleri ya da geri dönüşüm dedikleri.
Hı hı.
Bununla ilgili de gene bağımsız kuruluşlar var. Bunlar da sertifikasyonla sizin kullandığınız recycle ürünleri e, onaylıyorlar gibi düşünelim.
Hı hı.
Tabii bu sayede sizin hem e, belli bir noktada prestijiniz oluyor. Çünkü siz doğayı minimum derecede zarar vererek proses yaptığınızı beyan ediyorsunuz.
Hı hı.
Artı bir de bunun tabii insani yanı var. E, dünyadaki kaynaklar sınırsız değil.
Tabii ki.
En başta su ve enerji.
Hı hı.
E, şimdi bunun kaynakların da optimum kullanılması, mümkün mertebe işte geri dönüşüm imkanlarından yararlanılması çok önemli.
Hı hı.
Ne kadar işte atık, ne kadar az atıl enerjiniz olursa, bunları ne kadar çok kontrol altına alabilirsiniz, hem sizin bu karlılığınızı arttıracaktır, hem e, işletmenin e, prestijini arttıracaktır.
Hı hı.
Çünkü bu işlere gerçekten önem verdiğinizi gösterir.
Hı hı. Evet.
E, ve e, en önemlisi de bundan sonraki nesile daha yaşanabilir bir dünya bırakabileceğinizin bir belgesi olur aslında.
Evet. Çok doğru.
Dolayısıyla bunlar aslında önem verilmesi gereken şeyler. Ki nitekim dediğim gibi en çok genelde bu işler gelişmiş ülkelerin, yani Avrupa, Amerika gibi gelişmiş ülkelerin e, liderliğinde ya da onların geliştirdiği sistemler oluyor.
Hı hı.
Ve bunu e, bir şekilde bizim de adapte olup kaynakları hem etkin hem de dediğim gibi geleceğe yönelik e, daha güzel bir dünya bırakmak için daha e, kontrollü kullanmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet, çok doğru. Peki Ufuk Bey, biz, e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok tekrar çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Ufuk Yurtsever bizlerleydi. Kendisi tekstil mühendisi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.